Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bademe dilcikli İngiliz aşısı denilen şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde oldu. Bunu saracağız şimdi. Bu da daha önceki yaptığım aşı. Kalem yaptım. İçine toprak koydum. Üstünü kapattım. Artık e, bu ayda tutarsa tutar, tutmazsa yapacak bir şey yok. İnşallah tutar diyoruz. E, herkese selamlar. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın.